Ay ay ay. Oh. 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 Oh.
Sen bana soruyor musun ya ben böyle bir şey istiyor muyum diye? Niye kafana göre iş yapıyorsun?
Ne etmişim de bana teşekkür edeceğin yerde hesap sorayım?
Ha arkamdan iş çevirdiğin için teşekkür edeceğim bir de sana.
Tabii. Sağ kız bulmak için bütün emekli maaşımı lokumcuya yatırdım.
Vallahi lokumcuları zengin et demedim ben sana.
Bak bu ayaklarımı öpmen lazım. Seni mutlu etmek için su topladılar.
Vallahi boşuna paralamışsın kendini.
Hiçbir çaban boşuna değil Kuzey Efendi. Sağ her boydan, her renkten kız bulmak için bütün orduyu arşınladım. Sen bu kafayla gidersen süpürgesiz ev gibi böyle kalırsın.
Ya sen soruyorsun bana ben evlenmek istiyor muyum diye.
Sen bize sordun mu ki ben de sana sorayım? Ayrıyetten sen bu evlenme işini beceremeyin. Gordüh aldığın kadını. Artık ipleri elime almam lazım.
Aman anacığım, sen o ipleri ipleri eline alma. O eline aldığın ipler benim boğazıma dolanıyor. Ben bir 20 yıl daha biriyle uğraşamayacağım.
Kuzey, Kuzey oğlum. Ne olur bu sefer bizim istediğimiz kızla evlen. Ne olur Kuzey. Hem bu babanla barışırsınız hem de bu başındaki belalardan kurtulursun oğlum.
O bana babalık yapsın diye ben birine kocalık yapamam. Ben başımdaki beladan kendi kendime kurtulurum anacığım.
Hiç olmazsa bir danışaydın oğlum.
Allah'ım hala tanış diyor ya. Hala tanış diyor ya.
Kuzey, bak sana uygun kızı bulacağım Kuzey Efendi. Oy, oy, yaranamayayım ya. Ayaklarım su topladı, yaranamayayım.
Kuzey! Hey! Ne yapıyorsun birader sen?
Seni burada barındırmam oğlum. Ha bu balıklarla birlikte boylarsın denize.
Ah be kardeşim. Onları hep yaptılar. Suya muya attılar beni. Sen geç kaldın.
Ben dirini değil, leşini atarım.
Herkesin derdi bitti, seninki başladı. Sen ne istiyorsun?
Bir daha Yıldız'a dokunmayacaksın. Ona yan gözle bile bakmayacaksın. Yıldız'a karşı kör, sağır, dilsiz olacaksın.
Ben kimseye bakmadım birader. Sana kim ne söylediyse yalan söylemiş.
İyi, ben uyarayım da doğduğuna pişman ederim.
Sen kimsin ya?
Şimdilik ruhi. Ama Yıldız'ın yanına yanaşırsan ecelin olur.
Yıldız'la bağın ne senin benimle böyle artist artist konuşuyorsun?
Sevdalıyım. Onu bu dünyada da öbür dünyada da seven tek adamım.
Çok güzel. Yıldız da seni seviyor mu? Sevmiyor değil mi?
Seviyor. O da beni seviyor.
Ne korkuyorsun o zaman?
Benim bir korkum yok.
Sadece seni uyarayım dedim. 20 yıl sonra çıkıp buraya gelip de aramıza girmeye kalkma. Kötü olur.
Benim kimsenin sevgilisinde gözüm yok. Yalnız sana bir tavsiyem var. Ben Yıldız'ı birazcık tanıyorsam böyle kendisi adına konuşanlardan hiç hoşlanmaz.
Oo Kuzey Bey, şenlik ateşini de yakmışsın. Hayırlı olsun. Allah diyor, mutlu mesut etsin.
Hayırdır Nahideciğim, yine ne oyun peşindesin?
Ula madem senin tek derdin evlenmekti, dün ayağına getirdiğin fırsatı niye deptin? Sen bize garezin mi var?
Ne evlenmesi be? Annemin işleri işte. Benim kızdan haberim bile yok. Sen bilmiyor musun bu köyü? Herkes kendi kendine gelin güvey olmaya pek meraklıdır.
He, sen bu işte bir dahilin yok yani.
Nahide, ben evlenmek falan istemiyorum. Benim başımda bir sürü bela var. Bir de kız mı arayacağım kendime ya?
Tabii canım, hazır bulunmuşu varken niye arayacaksın değil mi?
Sen bana böyle hesap soracağına o karşıdakine hesap sor. Belki anlatmadığı sırlar vardır.
Hop! Bir dakika. O ne demek o?
Sevgilin varmış.
Ne?
Senin adına nasıl sevindim anlatamam.
Ne diyorsun ula sen? Ne diyorsun? İntikam mı alıyorsun benden?
Ha? O da tam senin gibi biri böyle vahşi, vandal, tam birbirinize yakışmışsınız.
Bana bak, iftira atıp durma. Kimmiş benim sevgilim?
Ya neydi adı? Hayaletli, karabasanlı. Ha? Ruhi, Ruhi.
Ruhi mi?
Kız, mandıracı Ruhi mi? Anam, çok romantik. Yoğurt mayalarken elleriniz mi buluştu, nasıl oldu? Ya yengem niye bana anlatmıyorsun?
Nazar değmesin diyedir yengesi.
Saçmalama be. Ruhi benim arkadaşım sadece, o kadar.
Ha? Yayla gülü konuştu. Sadece arkadaşız. Ruhi Bey aşkınızı ballandıra ballandıra anlatıyor ama.
Kuzey, kapa çeneni yoksa kırarım ha.
Sen sevgiline beni nasıl anlatıyorsun ya? Ha? Ben böyle aranıza giriyormuşum. Aşkınıza mani oluyormuşum. Hayırdır?
Kapa çeneni dedim.
Benim için bir sıkıntı yok. 20 yıl önce dediğim gibi. Dünya ahiret bacımsın.
Sen gene de bacım bacım deme, lazım olur.
Bana bak yılan. Senin yüzünden adım çıktı sustum. Ama bana çamur atmaya kalkarsan yemin ederim seni o çamurda boğarım.
Allah bana inanmıyorsan Ruhi Beyciğine sor. O anlatsın sana. Yıldız! Enişteye çok selam.
Ula
Hakikaten manitalar mıymış?
Öyle dedi oğlan, ne bileyim.
Ana.
Zeytini uzat bakayım baby face.
Abi ne güzel oluyor böyle değil mi kalabalık olunca bayram sofrası gibi.
Ha, baksana. Nüfusumuzdan çok korumamız var maşallah.
Efendim anne?
Efendiler götsün seni. Neredesin lan sen? Sabah beri olmadık kalmadı.
Ne oldu ki?
Daha ne olsun be? Daha ne olsun? Yıldız geldi. Dorlandı, toplandı. Ben gideyim dedi. Çıktı gitti.
Ya anne Allah aşkına tanımıyor mu ablamı ya? O gidiyorum dediyse kendi evine gidiyordur.
La öyle değil. Canla tak etmiş kızı. Komple ordudan gideceğimiş.
Ne? Ordudan mı gidecekmiş?
Anırmayı bırak da ordu il sınırından çıkmadan bul Yıldız'ı. Bul da vazgeçir gitmekten. Çabuk haydi.
Ne olmuş Poyraz?
Ablam orduyu terk edecekmiş, gidecekmiş buradan.
Niye gidiyormuş ki?
Sence niye gidiyor acaba?
E sen ne duruyorsun? Gitsene peşinden.
Ya bilmiyor mu ablamı sanki Kamer? Benim sözümü dinler mi hiç?
Ama babamı dinler.
Bence de değil mi baba?
Hiç bakmayın öyle. Ya siz zaten uyuz olmuyor muydunuz o kırmızı kafalıya? Birazcık rahat edersiniz.
Ya o kadar da değil babacığım. Sonuçta bütün hırçınlığı aşkındandı.
Sen de mi Feride'ye?
Görünen köy kılavuz istemez.
Ay.
Ya yazık değil mi baba ya? Belli ki senin yüzünden gidiyor işte.
Evet ya. Ya kadıncağız nasıl böyle aşıksa dayanamamış.
Ya evet enişte ya. Sen konuşsan her şey değişebilir ha.
Bir daha bana enişte dersen senin o dilini koparır getiririm sana.
Baba, gerçekten durdurmayacak mısın Yıldız ablayı?
Hiç işim olmaz o keçiyle. Siz de ağzınızı açmayın, kahvaltınızı yiyin hadi.
Ay baba amma da vicdansızsın ha. Var ya ben Yıldız'ın yerinde olsam ben de çeker giderdim buralardan.
Adamdaki rahatlığa bak ya. Sen önce terk et, ondan sonrasında yıllar sonra gel. Bir de kadının kurulu düzenini boz, yerinden yurdundan et.
Kimmiş o?
Hiç. Yeni bir aşk dizisi, sen bilmezsin.
Vallahi siz ne derseniz deyin. Ben asla ve asla o kadının peşinden gitmem. Nokta. Yıldız.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevdam Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevdalıkta.
Gitme. Lütfen gitme.
İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine.
Ne var? Gittiğimden emin olmaya mı geldin?
Dedim ya, dön demeye geldim. Beni birazcık sevdiysen ne olur gitme.
Ne?
Neden gidiyorsun? Benim yüzümden mi?
Senin yüzünden. Baktım sen gitmiyorsun, en iyisi ben gideyim dedim. Bıktım, anladın mı? Bıktım. Milletin beni ağzına dolamasından, herkesin sırtımdan vurmasından. En çok da her gün seni görmekten bıktım.
Ne oldu? Hani 20 yıldır herkese kulak tıkamıştın. Kimseye hesap vermiyordun. Ne oldu şimdi, niye gidiyorsun?
Yıldım. Yıldım diyorum, anlamıyor musun gıt kafalı? Milletin laf... Bir dakika. Ben niye sana hesap veriyorum lan? Gidiyorum işte, sana ne?
Ne demek sana ne ya? Benim yüzümden gidiyorsun. Gitmek falan yok, ver şunu.
Bırak. Bilmiyorum sanki vicdan azabından geldiğini. Rahat ol Kuzey Efendi. Benim kimseye bir kırgınlığım yok. Herkes rahat edebilir. Artık Yıldız yok.
Yıldız, her şey 20 yıl önce de kaldı. Gel senle yepyeni, tertemiz, bembeyaz bir sayfa açalım.
Ne?
Bana bir şans ver Yıldız.
Şans mı?
İkimize bir şans ver.
Yok. Bir daha aynı hatayı yapmam ben.
Hangi hatayı?
Senle ben işte.
Kızım ben senin aşkını dilenmiyorum. Nasıl böyle anladın sen bunu? Diyorum ki düşmanlıklarımızı bitirelim. Arkadaş olalım.
Arkadaş mı?
Senle ben.
Yani adına ne diyorsan de istiyorsan abi kardeş.
Kuzey. Şimdi sağa buradan bir vururum, kendini İstanbul Boğazı'nda bulursun. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ne demek dalga mı geçiyorsun ya? Ben sana arkadaş olalım diyorum, sen bana ağzını burnunu kırarım diyorsun.
Az bile diyorum. Benden sağ hiçbir şey olmaz, anladın mı? Sen onu 20 sene önce düşünecektin.
Ne 20 seneymiş be? Ben ne zaman ödeyeceğim bu 20 senenin bedelini? Yetmedi mi?
Yetmedi. Dönmeden önce düşünecektin sen bunları. Ne yapacaktın? Boynuna mı sarılacaktın?
Sarılmadın mı boynuma? Böyle boğazımı sıkmadın mı? Nefessiz bırakmadın mı beni? Bezdim ben senden be. Bezdim, anladın mı? Ne yapıyorsan yap, nereye gidiyorsan git. Kırmızı kafalı dağ keçisi.
Aha bak, bak eniştem geliyor kalk. Hadi kalk gel. Dikkat et gel.
Babam mı geldi?
Ay Yıldız da geldi mi?
Kıramamış inadını.
Yani ablam yok. Enişte ablam nerede?
Senin ablandaki inat keçi de yok.
Alo! Kuzey Efendi nihayet gelebildin. Ağlamaktan seninkinin gözleri şişti bak. Gel şuna konuş biraz.
Ben konuşacağımı konuştum, söyleyeceğimi söyledim.
Sen hakikaten taş kalplisin ha. Oğlum senin yüzünden kız yerinden yurdundan oldu. Gel çabuk şuna konuş ya. Gel şuraya. Ha da geliyor.
Döndün mü kırmızı kafa? Naide Yıldız nerede?
Cehennemin dibinde. Ne geldiyse başıma sizin yüzünüzden geldi.
Bizim yüzümüzden mi?
Evet sizin yüzünüzden. İkinizin de aşkına inanmıştım. Sevenleri kavuştururum sanmıştım. Ama siz ne yaptınız? Duygularımla oynadınız.
O yüzden mi ağlıyorsun?
Allah Allah, o yüzden ağlıyor tabii, taş kalpli. Senin yüzünden bacım da biz de evsiz barksız yersiz yurtsuz kaldık.
Ne biçim adammışım ben ya? Öldürün de kurtulayım.
Adam olsan öldüreceğim ama ben de Sefer Reis.
He? Şimdi mi geldi aklına? Millet Yıldız'ı diline dolayıp dedikodusunu yaparken neredeydin? Koskoca Sefer Reis kapatamadı mı milletin ağzını? He? Nerede kaldı senin seferliğin?
Ne diyorsun lan sen?
Diyorum ki Yıldız'ın çektiklerinin sebebi ben değilim. Sizsiniz siz. O kız buraları terk ettiyse abisi ona sahip çıkmadığı için. Yengesi onun arkasından iş çevirdiği için gitti diyorum.
Ama ne büyük başım varmış ya. Döndü dolaştı hop. Ucu gel bana dokandı.
Ya ne olacaktı?
Ya ne olacaktı?
Siz kaçırmadınız mı bizi?
Artık bir dur Naide, dur artık.
Bana bakın. Artık günah keçisi aramayı bırakın da kendinize bakın, kendinize.
Kiminle kavga etti acaba içeride?
Ben size peşinden gidelim demiştim.
Yürüyün, yürüyün hadi.
Abi ne olduğunu anlatmayacak mısın?
Kiminle kavga ettin içeride?
Ablam affetti mi?
Yok! Sizin başka işiniz yok mu? Sinek gibi üşüştünüz başıma be!
Merak ediyoruz Dad.
Evet. Ne yaptın? İkna edebildin mi ablamı?
Ya abi bir şey desene, çıldıracağız meraktan.
Peki sen niye bu kadar sinirlisin? İkna edemedin diye mi?
Şimdi hepinizi ikna edeceğim. Lan lan!
Kolay gelsin.
Ah, bir sen eksiktin.
Baba, biz Ömer'le alışverişe gideceğiz de.
Gidin kızım. Ama çok dikkat edin. Özellikle de sen babyface. Gözün dört aç.
Hiç merak etme.
Ediyorum.
Yıldız ablanın gidişi vallahi çok koymuş babama.
Aman bırak. Erkek değil mi? Birazcık vicdan azabı çeksin, vicdan. İyidir.
Duyuyorum sizi. Ulan Yıldız! Ulan Yıldız!
Bunlar daha iyi günlerin.
İyi günlerim ha. Gitmiyorum hiçbir yere.
Gideceksin. Allah seni kahretsin.
Allah seni kahretsin be! Ben mi düşürdüm buraya? Ne utanmaz arlanmaz kadınmışsın.
Ulan utanmaz arlanmaz seni gibi sıra derler. Azıcık utanman olsa çıkar mısın karşıma? Bir daha karşıma çıkmayacaksın ha.
Keçi gibi inatçısın. Hala keçi gibi inatçısın.
Sen de sırtlansın hain.
Dağ keçisi.
Dağ öküzü. Öküz. Görmeyeceğim lan seni buralarda. Defol.
Sana mı soracağım ben? Gitmiyorum.
Gideceksin.
Ben gitmeyeceğim.
Eşek gibi gideceksin. Bakıp durma bak yersin kafana taşı şimdi ha.
Azıcık yaşının kadını ol, şu hareketlerine bak.
Sen daha hareket mi gördün be? Sen hele benim bir daha yoluma çıkmak o zaman ben sana ne yapayım?
Meydanı boş buldunuz, böyle davar gibi yayıldınız. Davarlar! Artık ayağınızı denk alacaksınız. Mekanın sahibi geri geldi. Hadi anam, hadi naş kendi arazine, hadi!
Bırak. Bilmiyorum sanki vicdan azabından geldiğini. Rahat ol Kuzey Efendi. Benim kimseye bir kırgınlığım yok. Herkes rahat edebilir. Artık Yıldız yok.
Ben de seni bekliyordum pislik herif. Ne var?
Artık darılacağım ama. Hep ben arıyorum, olmuyor böyle.
Ne diyorsun sen ya?
Anladık, paran yok. Ama sende vefa da yok Kuzey. İnsan bir hal hatır sormak için arar.
Oğlum sen şaka mısın? Hem evime gel kızlarımı tehdit et hem de...
Bence bunları yüz yüze konuşalım. Sen mi gelmek istersin? Yoksa ben mi geleyim?
Ben gelirim ben. Sen konumunu at konumunu.
Aha, geldi senin vefasız. Kaynanan seviyormuş Kuzey seni. Bak lüferin de tam zamanı şimdi.
Baba senin ne işin var burada?
Ben de sana sorayım. Ben ne işim var burada?
Babamı da mı rehin aldın?
Aa, rehin falan nasıl laflar onlar öyle? Sen öyle mi tanıdın beni? Çay getirseniz oğlum misafirimize.
Sen niye direkt bana gelmiyorsun ya? Bir kızlarımın yanındasın, bir babamın yanındasın. Sana borcu olan benim, ben.
Hı. Allah seni inandırsın, biz de tam şimdi onu konuşuyorduk Şeref amcayla. Şimdi ben hangi Mollaoğlu'ndan paramı tahsil edeceğim?
Kime verdiysen ondan ula. Ben bu hayırsıza değil kuruş para, günahımı bile vermem.
Ey maşallah. Ya o Karadenizliler inat olur derlerdi de bu kadarını beklemezdim.
Ha.
Ya Şeref amca, sen bu Kuzey'in öz oğlun olduğuna emin misin? Hı? Üvey falan olmasın bu.
Keşke ula keşke. Keşke hastanede karışsaymış. Hiç olmazsa benim kanımdan değil derdim.
Ya sen ne yaptın bu adama da bu kadar kinlendi sana? Ha? Baksana borcunu da ödemem diyor.
Senin borçlun da, muhatabın da benim, ben. Benden alacaksın paranı.
Ne zaman?
Öyle ha deyince...
Ne zaman?
Yeni bir senet daha yapalım. Seneye bugün vereyim paranı.
Aman diyeyim ha, aklında olsun. Bunun sözüne inanılmaz. Bu kimlere ne sözler verdi de hiçbirini tutmadı. Seninkini hiç tutmaz.
Düşündüğün şeye bak Şeref amca. Seni kefil yazarız, olur biter.
Ben onun kefaletini 20 yıldır ödeyeyim zaten. Daha da bir şey ödemem.
Oo. Babaya bak sen babaya.
Sen benim babamı normal bir baba sanıp buraya getirmişsin ama yoldan bir adam çevirip getirsen daha merhametli olurdu.
Ağır konuştu. Bu lafa içilir. Peki. Madem kefil yok, bir yıl çok. 3 ay sonra gelir paramı faiziyle birlikte alırım.
İyi. Madem anlaştınız ben gideyim. Ha, bu arada aklında olsun. Bu mevsimde mezgit lüferden daha kıymetlidir. Bilene tabii.
Oğlum nerede kaldı Kuzey'in çayı? Hı? Getirin de hararetini az. Sen de umarım 3 ayda babanın gönlünü alırsın.